Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah hepiniz sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk, neşe içerisinde günleriniz geçiyordur. Sıkça tartışılan, sıkça konuşulan bir konu var. Erkek cinsel sağlığı ile ilgili olarak penisin kalınlığı mı önemli? Penisin boyu mu önemli? Penisin işlevi mi önemli? Penisin sertliği mi önemli? Ya da erkeğin kocaman yüreği, kalbi, ahlakı mı önemli? Elbette ki bunların hepsi çok çok önemli. Bunlardan biri eksik olduğu zaman bir erkeğin kadını gerçek anlamda doyuma ulaştırması çok zor. Ülkemizde de anorgazmi, yani haz duyamayan kadınların oranı yüzde altmıştan fazla. O yüzden eğer bir yuvada kadın hazza ulaşmıyorsa bilin ki o yuva çatırdayacak, bir sürede sonra da boşanmaya gidecek. Peki o zaman ne yapacağız? O zaman evlenmeden ya da cinsel yaşama geçmeden önce erkekler hem kendi penislerinin sağlığı için, kendi bedenlerinin sağlığı için neler yapacaklarını öğrenecekler, hem de kadın cinselliğini öğrenecekler ve kadın orgazmını öğrenecekler. Peki bunu nasıl başarabilirler? Tabii ki Türkiye'nin ilk en ayrıntılı cinsel terapist, kadın doğum uzmanı bir kadın hekim tarafından kadın orgazmının resimlerle, grafilerle, ayrıntılı bir dille yazmış olduğu Hazza Yolculuk Ansiklopedisinden düğünden önce nişanlanır nişanlanmaz ilk hedefleri, ilk yapmaları gereken şey Hazza Yolculuk Ansiklopedisinden kadın orgazmını öğrenmektir. Klitoral orgazm, vajinal orgazm, squirting, bileşke orgazm ayrıntılarıyla öğreneceklerdir. Ama toplumumuzda ne oluyor? Hocam bu kapağı niye koydunuz? Hocam bu caiz değil. Hocam içinde çıplak resimler var. Çok erotik bir kitap. Kütüphaneye nasıl koyacağız? Çocuklarımız görecek vesaire. Ya canlarım, bu zaten erotizm kitabı, adı üstünde kadın orgazmı, kadın cinselliğini anlatıyor. Hazza yolculuk diyor. Ve biz bunu zaten çoluk çocuğun olduğu yerde bırakmayın diyoruz. yirmi yaş üstü evlenmek üzere olan gençler için, çiftler için diyoruz. Çünkü yüzde altmış uyarıcı vasfı var. Cinsel libidoyu arttırıcı vasfı var. Zaten artsın diye uğraştık. Zaten öğrenilsin diye uğraştık efendim. Sağlıcakla kalın, mutlu yaşayın. Hazza Yolculuk Ansiklopedinizde yolculuğa başladığınız evliliğinizi en güzel şekilde tamamlayın.